Evet, bugün Elçilerin İşlerinden devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Yeşua Mesih göğe yükseldi ama sıra dışı olaylar olmaya devam ediyor. Elçiler aracılığıyla mucizeler gerçekleşiyor, hastalar iyileşiyor. Hatta bir yerde hatırlarsınız bir bayan vardı, Tabita ölmüş ve Petrus onu tekrar hayatına getirdi, diriltti. Yani mucizeler devam ediyor ve sıra dışı olaylar devam ediyor. Ve bugün on altıncı bölüme geldim. Burada özellikle kutsal ruhuna, kutsal ruhuna duyarlı olmak, Tanrı ne yapmak istediğini ayırt etmek ne kadar önemli olduğunu e, vurgulamak istiyorum. Elçilerin İşleri on altıncı bölüm dokuzuncu ayetten okumak istiyorum. Geceleyin Pavlus'un bir Pavlus bir görüm gördü. Makedonyalı bir adam ayakta durmuş ona yalvarıyor. Makedonya'ya gel ve bize yardım et diyordu. Pavlus bu, Pavlus'un bu görümü görmesiyle Efendinin bize müjdeyi onlara duyurmamız için çağırdığını sonucuna vardık. Hemen Makedonya'ya gitmenin bir yolu aradık. Görüyorsunuz burada Pavlus bir görüm görüyor, bir rüya görümü, tam görüm diyor burada, görüm tabii. Geceleyin ve e, o, o görüm aracılığıyla Tanrı nereye gitmesi gerekiyor yönlendiriyor. Biliyorsunuz ve önceki haftalarda gördük, her yerde gidiyorlar artık, müjde duyuruyorlar. Sadece Yahudilerin yaşadığı bölge değil, her yerde bütün uluslara Tanrı onlara gösterdi. Bütün uluslar için müjde yayılması gerekiyor, bütün insanlık için kurtuluş var diye. Ve burada e, spesifik bir şekilde Tanrı Pavlus'u özel bir bölgeye gönderiyor. Ve bu şekilde Pavlus ruhta duyarlı olduğu için yorumluyor ve oraya e, yola çıkıyor. Devam ediyorum ayetlerde. Hemen Makedonya'ya gitmenin bir yolu aradık. Bu nedenle Troas'tan denize açıldık. E, Semadireke ertesi günde Neapolis'e doğru dümdüz bir yol e, kat ettik. Oradan, oradan da bir Roma yerleşimi olan Makedonya'nın Filipi kentine geçtik. Bu kente birkaç gün kaldık diyor. Ondan sonra on üçüncü ayet, Şabat günü kent kapısından çıkıp ırmak kıyısına gittik. Orada bir dua yeri olacağını düşündük. Bu araya toplanmış kadınlarla oturduk ve konuştuk diyor.
Yine tanıdık bir yer bulacaksınız. Önceki haftalarda da gördük. Türkiye'de hiç Hristiyanlığa yabancı değil aslında. on dördüncü ayet. Tiyatira, Tiyatira kentinden, Tiyatira bakın. Tiyatira, Tiyatira kentinden mor kumaş işi yapan Lidya adına Tanrı'ya tapan bir kadın bizi duydu. Efendi Pavlus'un söylediklerini dinlemesi için onun yüreğini açtı. on beşinci ayet. O ve ev halkı vaftiz olduktan sonra eğer beni efendine, efendiye ait biri olarak görüyorsunuz, lütfen evime gelin ve bizimle kalın diye yalvardı. Biz de bu dediğine razı olduk. Yine görüyoruz Pavlus geldi. Bir yerde diyor dua yeri olacağı diye düşünmüş, ırmaklar yanında orada kadınlar vardı. Müjde paylaşıyorlar. Arada e, Lidya diye ki çok tanınıyor aslında, kullanılıyor Türkiye'de bu ad. E, Lidya diye bir bayan var Tiyatira e, bölgesinden, o da Türkiye topraklarına. Ve diyor ki bu kadın yüreği Tanrı'ya açıktı. Yani hemen Pavlus'un müjdeyine iman etti ama burada önemli bir ayrıntı var. O ve ev halkı vaftiz oldular. O ve ev halkı. Bu önemli bir cümle. Bunu da altını çizmek istiyorum. Bazen biz insanlar düşünüyoruz, o Tanrı beni kurtardı, çok güzel. Ama bakıyoruz ya annem var, babam var, dinlemek, dinlemek istemiyorlar. Veya kardeşlerim var, veya çocuklarım var, veya birileri var ev halkından ama sanki yani onlar ilgilenmiyor, duymak istemiyor. Tanrı'nın planı her zaman bir kişi kurtarmak değil, bütün ev halkı. Bugün göreceksiniz burada da diyor ki Lidya ve ev halkı. Tanrı'nın planı sadece bir kişi değil, bütün aile kurtarmak. Çok önemli, bunu iyi anlayın. Ve bazen şeyler için biliyorsunuz Tanrı isteği konusunda değil mi? Diyor ki Tanrı isteği yöndeyse dua edersek Tanrı'dan almış olduk bile, inanın diyor. Tanrı isteği insanlara kurtulması değil mi? Tanrı isteği sizin anneniz, babanız, kardeşler, çocuklar veya torunlar veya ev halkı kimse sizin çevrenizde Tanrı'nın isteği onlardan kurtulması. Bunu anladığınız zaman nasıl dua ediyorsunuz? İmanla. Onlar bugün karşı olabilir. Belki sizin anlattıklarınız onlara anlamlı gelmeyebilir bugün. Anlamıyorlar. Bu da ne diyorlar. Dua edin ve onlarla paylaşın ama dua ederken imanla dua edin. Tanrı isteği ne? Onların kurtulması. Sizin ev halkınız kurtulması. Tanrı isteği bu. O yüzden cesaretle ve imanla dua ediyoruz ve onları iman ettiklerini, kilise olduklarını görün şimdiden. İman budur.
Bu, çünkü Tanrı'nın planı sadece bir kişi değil. Tanrı'nın planı sadece Lidya değil. Diyor ki bütün ev halkı iman etti ve vaftiz oldu. Çok önemli. Bu bize cesaret veriyor. Tanrı sadece bir kişi oradan buradan değil. Tanrı aileleri önemsiyor. İlk aile kuran Tanrı kendisi. Bu yüzden Tanrı çocuklarını, anne babalarını, kimse varsa aile fertleri, Tanrı onları da kurtarmak istiyor. Ve biliyoruz Tanrı isteği bu yönde. Bu yüzden imanla ve cesaretle onlar için dua edin. Hiç bakmayın bugün. Bugün görmüyor olabilirler, karşı duruyor olabilirler. Değişecektir. Değişecek bu. Çünkü Tanrı'nın planı bu, Tanrı isteği bu. Tanrı insanları kurtarmak istiyor. Ve buradan devam etmek istiyorum. Ee, gittiler gördüğünüz gibi, hatta Lidya onların evine aldı ve misafir onun, onun evine kaldılar. Misafir etti onlara. Ee, on altıncı ayetten devam ediyorum. Duaya giderken falcılıkla efendilere büyük kazanç sağlayan falcılık ruhuna tutsak bir kız, kız karşımıza çıktı diyor. Hatırlarsınız geçenlerde de bir tane büyücü vardı. Yine böyle e, vali iman etmesin diye karşı durdu ve <laughs> Petrus ayağa kalktı, görmeyeceksin ışığı dedi bir zaman için. Ve adam yani göremez oldu. Ve o zaman falcı hemen Tanrı'nın parmağı gördü ve iman etti. <laughs> Ama burada da diyor ki bir e, falcılık ruhuna tutsak bir kız vardı ama sahipler ondan para kazanıyor, göreceksiniz. Pavlus'u ve bizi izleyerek, bu olumsuz bir şey söylemiyor aslında ama ihtiyacı yok Pavlus'un yardımı. Diyor ki Pavlus'u ve bizi izleyerek bu adamlar bize kurtuluş yolunu bildiren yüce Tanrı hizmetkarları diye bağırıp duruyordu. Sanki yardım ediyor gibi ama bence bir yardım değil. Hiçbir zaman ışık karanlıktan karışım olmaz. Bir falcıya yardım yok. Çok insan zaten ona başvuruyordu, yanlış bir şey yapıyordu. Büyücüler, falcılar biliyorsunuz ruhsal dünyanın diğer tarafa, karanlık tarafına. O yüzden onlar iyi bir şey değil, onlarla işimiz olmaz. Yani ve burada bakın şeyine, e, Pavlus'un tepkisine. Günlerce bunu yapmaya devam etti. Artık buna katlanmayan Pavlus arkasına dönüp ruhunla Yeşua Mesih'in adıyla oradan çıkmanı buyuruyorum dedi. Ruh o anda kızı terk etti. Ruh, yani Pavlus yetki eline aldı yine. <laughs> Ve kızın içindeki o falcılık ruhunu kovdu. Burada açık bir şekilde. Ee, ama tabii bu ne tepki e, ne tepki doğuracak? Bakın on dokuzuncu ayet. Kızın efendileri kazanç umutlarını kaybolduğunu görünce yine ne var burada? Para, kazanç, görüyor musunuz?
Pavlus'la Silas'ı yakalayıp karşıya yetkinler önünde sürüklediler. Zulüm başlıyor burada. Ve neydi bütün şeyin altında? Yine para, gördüğünüz gibi. Yani bu kız kazanç getiriyordu sahiplerine falcılık yaparak. <laughs> Ama <laughs> Pavlus falcılık ruhunu bir kovdu, kız özgür oldu. Ama tabii ki onun sahiplerine, kimse onun şeylerine sevinmediler. Çünkü artık para gelmeyecek, kazanmayacaklar diye. Sevinmeler yerinde tam tersine Pavlus'a karşı ve Silas'a karşı zulüm başlattılar ve onları yakaladılar diyor. Devam ediyorum, yirminci ayete geldim. Onları yargıcıların önünde çıkardılarında Yahudi olan bu adamlar kentimize karıştırdılar diyorlar. Romalı olan bizleri benimseyip uygulamayacağın bazı törenler, törenler yapıyorlar diyor. Oysa hiç yaptıkları hiçbir tören yoktur. Ne Pavlus'un ne Silas'ın. Sadece müjde duyuruyorlar. O yirmi ikinci ayet. Halk da Pavlus ve Silas'a yapılan saldırıya katıldı. Biliyorsunuz her zaman halk sürükleniyor birilerinin peşinde. Yargıcılar onların giysilerini çıkartıp denekle dövülmelerine buyurdu. İyi bir dayak yemiş Pavlus ve e, Silas burada. Niye? Çünkü <laughs> bir, bir falcı ruhu kovdular <laughs> ve müjde duyurdular. Ama gördüğünüz gibi her zaman mucize yapsalar bile, insanlar iyileştirseler bile her zaman zulüm de geliyor. Daha geçen hafta ne gördük? Pavlus'u taşladılar. Yani oysa ki yani Pavlus'un yaptığı yanlış bir şey yok. Ve şehrin dışına götürdüler ölü diye. Öğrenciler her tarafına toplayınca Pavlus kalktı, hiçbir şey olmadı gibi. <laughs> Kente girdi ve müjde duyurmaya devam etti. Ne kadar güzel şeyler aslında, değil mi? Hiç korkuya taviz vermedi Pavlus. Görüyorsunuz burada da hiç çekilmiyor. İyi bir dayak yiyorlar burada da. yirmi üçüncü ayet sonra onları iyice dövdükten sonra zindan attılar. İyice dövdükten sonra bir de hapise koyuyorlar. Ee, evet. Zindana, evet, zindana attılar. Zindancıya onları tam güvenlik altına tutması sıkıca buyurdular. Böyle bir buyruktan sonra zindancı onları iç zindanda attı ve ayakları tomruğa vurdu. Hem hapiste koyuyorlar, en, en kötü yere koyuyorlar. O herhalde bir çeşit tam benim gördüğüm kadarıyla eskiden ayaklarını böyle bir tahta içine koyup sabitleniyorlardı. Öyle ki hiç kaçamayacaklar. Ya burada kalacaklar diye. İyice e, gözetim altına tutuyorlar. E, hapiste koyuyorlar. Ama yirmi beşinci ayete geldim. Gece yarısına doğru Pavlus'la Silas dua ediyor diyor. Ağlamıyorlar, şikayet etmiyorlar, vay halimize demiyorlar. Ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. Sadece dua etmiyorlar. Diyor ki devamı Tanrı'yı ilahilerle yüceltiyorlardı. İlahi söylüyorlar, dua ediyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi. İyi bir dayak yediler, hapiste atıldılar. En kötü yerde, <laughs> zindanda, en derinlerde. Ayaklar da bağlı. Ama diyor onlar ne yapıyor? Dua ediyor, ilahiler söylüyor. Ve diyor ki o öteki tutsaklar onları dinliyordu. Yani diğer hapistekiler de ışığın sesi <laughs> duyuyorlar aslında. Işığı görüyorlar en karanlık yerde. Ama yirmi altıncı ayet yine ne oluyor? Ansız öyle büyük bir deprem oldu ki zindanın temelleri sarsıldı. Birden bütün kapılar açıldı ve herkesin zincirleri çözüldü. Şimdi deprem olmasını anlarım, duvarlar yıkılması, belki kapılar bile açılması ama nasıl zincirler düşer değil mi? Ya görüyor musunuz ne kadar ilginç? Nasıl açılır düşer yani? Nasıl bir deprem bu? Yine görüyorsunuz Tanrı'nın parmağı. Daha önce de gördünüz, önceki hatırlarsınız. Tanrı meleği <laughs> göndermiş ve Petrus'u dışarı çıkarmış. Demir kapı kendinden açıldı, kimse görmüyor. Zincirlere düştü. Böyle Petrus meleğin arkasına dışarı çıktı. Yine burada görüyoruz ki Tanrı müdahale ediyor. Ama burada göreceksiniz farklı bir şey var. Bu yüzden ruhta duyarlı olmak çok önemli. Acaba neden oldu bu deprem? Pavlus ve Silas dışarı mı çıksın acaba? Bir dikkatli bakın, şu anda okumaya devam ediyorum. Ee, diyor ki birden bütün kapılar açıldı ve herkes zincirleri çözüldü. Uykudan uyanan ve zindan kapılarının açıldığını gören zindancı hemen kılıcını çekti. Mahkumların kaçtığını düşüncesiyle kendisini öldürmek istedi. Neden? Korkuyor. Hatırlıyor musunuz? Herodes ne yapmış o nöbet eden kişilerden? Çünkü melek Petrus'u çıkarttı. Herodes nerede Petrus? Onlardan bilmiyoruz dediler. Ama o ne bir mucize oldu da melek çıkarttı, nereden bilsin? Düşünmüş birileri çıkarmış ve öldürmüş hepsini. Herodes o zaman. Bu yüzden bu zindancı şu anda korkuyor. Kendisi öldürmeyi planlıyor. Ben nasıl oldu beni öldürecekler? En iyisi ben kendimi öldüreyim diye düşünüyor. Ama bakın şimdi. Kılıcını çekti, mahkumların kaçtığını düşüncesine kendisi öldürmek istedi. Ama Pavlus, bakın burada ruhta duyarlı olmak çok önemli. Pavlus bu deprem olunca dışarı kaçabilirdi. Ama burada Tanrı'nın başka bir planı var. Sadece onları dışarı çıkarmak için değil. Başka bir planı var. Çok güzel. Ama Pavlus yüksek sesle kendine zarar vermek, verme, hepimiz buradayız diyor. Oysa zincirler çözüldü, kapılar açıldı. Gidebilirlerdi, gitmediler. Bakın.
Zindancı ışık isteyip içeri girdi. Pavlus'a Silas'ın önünde titreyerek yere kapandı. Onları dışarı çıkarıp efendiler kurtulmak için ne yapmalıyım? Görüyor musunuz? Tanrı'nın planı başka burada. Pavlus ve Silas'ın dışarı çıkarmak değil. Zindancı kurtarması, kurtarmak planı. Ve sadece onu değil, bakın. Efendiler kurtarmak için ne yapmalıyım dedi. otuz birinci ayete geldim. Efendi Yeşua Mesih'e iman et, sen de ev halkında kurtulursunuz dedin. Yine altını çiziyorum. Görüyor musunuz? İkinci kez bu bölümde sen ve ev halkı. Lidya ve ev halkı. Bu yüzden bugün kesinlikle bunu alın imanla. Bir vaat olarak Tanrı'da sadece ben değil. Benimle beraber cennete ev halkımda gelecek. Bir vaat. İman edin ve alın bugün. Bu bizim için bir vaat. Bu yüzden Tanrı isteği deyince nasıl imanla dua edeceğiz? Vazgeçmeyeceğiz. Bugün karşı olabilir, görmüyor olabilir, anlamıyor olabilir. Hiç önemli değil. Tanrı'nın planı sadece kişi kişi, kişi değil. Bütün aile kurtulması. Biz, bir, Tanrı'nın planı bu. Diyor ki, sen de ev halkını da kurtulursun dediler. Ona ve evindeki herkese efendinin sözü duyurdular diyor önce. Ondan sonra otuzuncu ayet, zindancı gecenin o saate onları götürüp yaraları yıkadı. Zindancı onlara ilgileniyor. Pavlus ve Silas yaraları yıkadı. İyice dövüldüler ya. Kendisi ve yine tüm ev halkı hemen vaftiz oldu. Görüyor musunuz yine? Bütün ev halkı kurtuluşa kavuştu. Bu yüzden ama bu bölümde bu önemli. Ruhta duyarlı olmak. Pavlus ve Silas gidebilirdi dışarıda ama burada Tanrı ne yapmaya çalışıyordu? Tanrı burada o zindancı ve bütün ev halkını kurtulmaya çalışıyor, kurtarmaya çalışıyordu. Ve bu gerçekleşti çünkü Pavlus kaçmadı dışarıda. Duyarlıydı Tanrı ne yapmak istiyor. Acele etmedi kaçayım diye zincirler düştü. Biliyordu Tanrı başka bir şey yapıyor orada. Ve hemen burada görüyoruz sonucunu. Zindan, zindan sorumlusu olan iman etti ve bütün e, halk, ev halkı iman etti. otuz beşinci ayet sonuç olarak ne oluyor? Tamam, zindancı iman etti ama Pavlus ve Silas'ın hali ne olacak? Bakın şimdi ne olacak? Gün arınca yargıcılar görevlilere gönderip o adamları bıraksın gitsinler dedi. Tanrı zaten onları çıkartacaktı. Ama bu deprem ne işindi? Sadece Pavlus ve Silas dışarı çıksın diye değil.
Bu adamlar kurtulması için ve bütün ev halkıyla beraber kurtulması için. Ne kadar güzel şeyler görüyor musunuz? Tanrı'nın sıra dışı işleri yine görüyoruz burada. Ondan sonra zindancı bu sözleri Pavlus'a iletti. Yargıcılar salıvermeniz için bu haber gönderdi. Şimdi dışarı çıkıp esenlik içine gidebilirsiniz. Gerçekten esenlik içine gittiler. Zaten kaygıları yok. Onlar dua ediyor, ilahi söylüyor. Dövüldük, vay halimize, hapisteyiz kaygısı yok. Tanrı deprem de yaptı, dışarı çıkabilirdi, çıkmadı. Çünkü ruh da duyarlı. Pavlus fark etti, Tanrı'nın planı orada kurtarmak o insanları. Ne güzel şeylerini. Ve son ayeti okuyorum. Pavlus'a Silas zindandan çıktıktan sonra kimin evine gittiler? Lidya'nın evine gittiler diyor. Kardeşleri götürüp onları cesaretlendirdikten sonra oradan ayrıldılar. Ne güzel şeyler. Gittikler her yerde ve zulüm var. Ama sıra dışı olayları görüyor musunuz? Tanrı nasıl çalışıyor, nasıl mucizeler yapıyor. Gittikler her yerde bir mucize oluyor, bir sıra dışı olay oluyor. Ama bugün güzel olan bizim için alacağımız en güzel şey biz ve ev halkımız, hedefimiz biz ve ev halkımız cennete gitmek. Vazgeçmeyeceğiz. Sevdiklerimiz, yanımızdakiler, ev halkından vazgeçmeyeceğiz. Tanrı planı sadece bizi kendimizi değil, tek başına değil, bütün ailece cennete gitmek. Ve hamdolsun Tanrı isteğini biliyoruz. Tanrı isteği onları kurtarmak. Biz de imanla dua edeceğiz. Onlara ışığı göstereceğiz. Amin.
Amin.